Bizim yavru köpeklerimiz vardı. Yavru köpekleri bile katlettiler.
Birbirimizi ön yargılarla itham etmeyelim.
Civarda hayvanları sevmeyen insanların yaptığını tahmin ediyorum ben.
Bu fotoğrafları Sarıyer'deki hayvanseverler çekmiş. İddiaya göre de sokak köpekleri orman yolunda zehirlenerek öldürülmüş.
Üstünde belediyenin yani sıktığı şeyler vardı, mermiler vardı.
Köpeklerin öldürüldüğü iddiasını tanıkların ölen köpeklerin üzerinde şırıngalar bulunduğu ifadesi güçlendiriyor.
Sırtlarında e, madeni şırıngalardan vardı ki bu şırıngaları sadece devlet kurumlarının ya da belediyelerin dilekçeyle başvurarak aldıklarını öğrendik. Hangi belediye, hangi kurum onu kesin olarak söyleyemiyoruz. Fakat bu işin peşini bırakmıyoruz.
Veterinerlere göre bu şırıngaları isteyen herkes temin edebilir. Yani herkes köpekleri öldürebilir.
Civarda hayvanları sevmeyen insanların yaptığını tahmin ediyorum ben. Şu e, şırıngayı yani bulmak çok güç değil. Çok rahat bulunabilir. Yani isteyen bulur diyeyim ben size.
İddiaların ve suçlamaların odağındaki Sarıyer Belediyesi'ne gelince onlar iddiaları net bir dille yalanlıyor ve yeni kurdukları hayvan rehabilitasyon merkezine örnek gösteriyor. Belediye başkanı öldürmek bir yana ellerinden geldiği kadarını kurtarmaya çalıştıklarını söylüyor.
Birkaç köpeğin zehirlendiğini, öldürüldüğünü ihbarını aldık. Ve biz de gittik, arkadaşlarımız gittiler. Buradan birkaç tanesini biz aldık. Çünkü henüz e, can çekişme noktasındaydılar. Hemen müdahale etti arkadaşlarımız ve onları şu anda iyileştiriyoruz. Yani ilaçlarla, e, müdahalelerle şu anda onları kurtardık.
Sadece köpeklerin değil, bölgede çekilen bu fotoğraflar kedilerin de aynı şekilde zehirlendiğini gösteriyor. Bu da yol boyunca zehirli yiyecek bırakıldığı ihtimalini güçlendiriyor. Hayvanların ölüm nedeni otopsi incelemesinden sonra netleşecek.
İçki içilebilen ve satılabilen alanlara kısıtlama getiren uygulama